Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet ile Gündem YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yeni videomda sizlere arkadaşlar YouTube hakkında kısa değerlendirmeler yapacağım. YouTube'da gördüklerim, YouTube'da neler yapılmalı, bence ne olmalı, YouTube nasıl ilerlemeli, bunlar hakkında konuşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube'da herkesin kanalı var. Çok fazla kanal var arkadaşlar. Büyük, küçük, çoluk, çocuk, genç, yaşlı, yetişkin, herkes bir YouTube kanalı açıyor arkadaşlar. Ve herkes kendi içeriklerini bu YouTube kanalında yüklüyor. Herkes kendi içeriklerinin çok güzel olduğunu düşünüyor. Herkes kendi içeriklerinin çok fazla izlenmeyi hak ettiğini, çok fazla izlenme alması gerektiğini ve çok fazla like alıp çok fazla yorum alması gerektiğini, hak ettiğini düşünüyor arkadaşlar. Kimse demez ki benim videom kötüydü, neden bu kadar düşük aldı? Yani arkadaşlar, herkes öncelikli hedefi, kanalını açtıktan sonra ilk hedefi, öncelikli hedefleri şunlardır. Kanalının 1000 abone 4000 saatini doldurup kanalını incelemeye göndermek. İlk hedefi 1000 abone olup kanalında telefon üzerinden direkt otomatik yayın açmayı sağlamak. Herkes öncelikle bunu istiyor. Öncelikli hedefi 1000 olup telefondan yayınlarını açıp sık sık sürekli yayınlar açıp 4000 saati tamamlayıp, yani 1000 abone 4000 saati tamamlayıp kanalını incelemeye göndermek arkadaşlar. Bunu istiyor. Kanalınızda çalıntı videolar yoksa, alıntı videolar yoksa, telif hakkınız, ihtarınız yoksa, topluluk kuralı ihlaliniz yoksa, yayınlarınızda veya videolarınızda küfür, hakaret, argo, çocukları etkileyecek konuşmalar, yazışmalar, resimler yoksa, artı 18 videolar yoksa arkadaşlar, tehdit yoksa kanalınız incelemeye gittiği zaman açılmaması için ve red almayıp onay almaması için hiçbir sebep yoktur arkadaşlar. Eğer bunlardan en az biri varsa kanalınız red alabilir arkadaşlar. O yüzden YouTube'da sizin için YouTube'un önerdiği, sizin için sizden istediği kurallara uyup kanalınızı öyle incelemeye gönderin arkadaşlar. Eğer siz YouTube'un sizden istediği kurallara uyuyorsanız <clears throat> kanalınız arkadaşlar tabii ki red almayacaktır, onay alacaktır ve kanalınızda reklamlar dönmeye başlayacak ve kanalınız para kazanmaya açılmış olacaktır arkadaşlar. YouTube'da şunu görüyorum. YouTube'da şu olması gerekiyor. Olması gereken desteğe destek tam destek olması gerekiyor arkadaşlar. Ama YouTube'da insanlar desteğe destek tam destek değil, desteğe destek tam köstek <clears throat> olarak ilerlediği için arkadaşlar sıkıntı oluyor. Bizler YouTube'da desteğe destek tam destek olarak gidelim arkadaşlar. Yani herkes kanalının açılabilmesi için yayın yapmak zorunda olarak görüyor kendini. Genelde kanal olanların %95'i diyeyim, Yayın açmak mecburiyetine göre ve uzun uzun saatlerce yayınlar açıyor. Belki günde 2 kere, 3 kere, hatta 4 kere, 5 kere yayın açanlar oluyor arkadaşlar. Neden? Bu 4000 saat sınırını tamamlayıp doldurup kanalı incelemeye gönderebilmek için. Yani şunu yapmıyor. Herkes şunu bekliyor arkadaşlar. Gelsin, gideyim. Ya bir de insanlar bunu değil de şöyle düşünse, gideyim, gelse diye düşünse çok daha iyi olacak. Yani şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmak da zor bir şey değil. Alın bir elinize kalem, bir liste yapın. Mesela diyelim ki günlük 100 kişiye gittiniz. Yani listeleyin. Belki onların arasından 50'si sana gelecek, 50'si gelmedi. O 50'yi silersiniz, size gelen 50'yi tutarsınız ve her gün onlara giderek videolarınızın da bir en az 50 daha fazla izlenmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama asıl önemli olan dışarıdan izleyici kitlesi yakalayabilmek arkadaşlar. Bizler bunun için uğraşmalıyız. Gerekiyorsa videolarımızın konseptinde değişikliğe gitmeliyiz. Gerekirse video girişlerini değiştirmeliyiz. Gerekirse video başlıklarını değiştirelim. Yani insanların ilgisini çekecek başlıklar yapmalıyız. İnsanların ilgisini çekecek küçük resimler koymalıyız. Ses tonumuz bile, konuştuğumuz ses tonumuz bile insanların bizim videomuza gelmeyip gelip gelmemesini etkileyecektir arkadaşlar. Güzel bir ses tonuyla konuşursak, insanları etkileyecek bir ses tonuyla konuşabilirsek insanlar bizim videomuza gelirler arkadaşlar. Biz arkadaşlar videolarımızda yapacağımız en ufak bir hata insanların, abonelerimizin kanalımıza gelmesini engelleyecektir arkadaşlar ve abone sayımızın azalmasını sağlayacak. İnsan siz karşı tarafın videolarına gitmezseniz karşı taraf da size gelmez arkadaşlar. Bu böyle. İnsanlar hep gelsin, yani gelsinler ben gideyim olarak düşünüyor arkadaşlar bu işi. Hiç şunu yani dediğim gibi şunu düşünmüyor. Gideyim gelsinler demiyor. Gelsin gideyim olarak düşünüyor. Yani insanlar bu kadar sürekli 2'şer saat, 3'er saat, 4'er saat, 5'er saat yayınlarda takılacaklarına, tamam ben demiyorum ki yayınlara gitmeyin, yayın açan arkadaşlarınıza destek vermeyin. Ama bu işi zevk için yapan arkadaşlarınız yayınlarına 2'şer 3'şer saat duracağınıza diğer yayın açan arkadaşlarınız, kanalını ilerletmeye çalışan, kanalını açıp kanalından para kazanmayı düşünen arkadaşlarınızın yayınlarınıza gitmek bence daha doğru. Veya şunu yapabiliriz arkadaşlar. Herkesin yayınlarına bu kadar sık gidip uzun uzun takılacağımıza abone olduğumuz kanalların kanalımızdaki abonelikli, yani kanalımızda abone olduğumuz kanalların videolarına gidip onlara gidip onların da bize gelmesini beklemek bence daha mantıklı geliyor bana. Mesela sen 200 kişiye mi abone oldun? Her gün yani birer saat aralıklarla mesela bir saatte 15 kişiye gittim. Diğer bir saatte 15 kişi. Sonra bir saat daha 15 kişiye gideyim. Her bir saatte bir 15 kişinin videosuna gideyim diye Düşünüp giderseniz, onların videosunu izleyip onların videosuna yorum atarsanız, gerçekten beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorumunuzu atarsanız arkadaşlar, belki onlar da size gelecektir. Herkes bunu yapsa, herkes birbirinin videosuna gitmeye çalışsa arkadaşlar, dürüstçe, düzgünce, sağlam bir şekilde gitmeye çalışsa belki aramızdan birkaç arkadaşımız kanalı ilerleyecek, kanalı büyüyebilecek. Ama insanlar bunu düşünmüyor. Herkes yani şunu görüyorum, kıskançlık ön plana çıkmış arkadaşlar. Herkes birbirini kıskanıyor. Yani mesela X kişisi Y kişisinin kanalı ilerlediği zaman onu kıskanıyor arkadaşlar. Onun kanalının ilerlemesini istemiyor. Onun kanalı ilerlediği zaman, onun kanalı büyüdüğü zaman üzülüyor ve kıskanıyor. Kendi kanalı ilerleyemedi diye. Yani bir de kanallarımızın ilerleyebilmesinde arkadaşlar doğallık önemli. Sen doğal olursan, içten olursan, samimi olursan, olduğun gibi görünür, yapmacık olmazsan, doğal olursan insanlar seni beğenebilir arkadaşlar. Yani yaptığınız işe özen göstermek zorundasınız arkadaşlar. İnsanlara daha kaliteli videolar sunabilmek için çalışmalısınız. Daha güzel videolar sunabilmek için çalışmalısınız arkadaşlar. Bunu yapmazsanız kanalınız ilerlemez. Yani abonelikler konusuna gelecek olursak arkadaşlar, da abonelikler düşüyor. Neden düşüyor? İnsanlar bunu hiç düşünmüyor. Abone sayınız azaldığı zaman hemen şunu yapıştırıyorsunuz. Yanlış şeyi hemen yapıştırıyorsunuz. Diyorsunuz ki benden çıktı, benden çıkıyorlar, gelen benden gidiyor, abonelerim düşüyor. Hayır. Her gelen, yani her abone sayın azaldığında kişiler senden çıkmıyor. Tamam, senden bilerek çıkanlar da olabilir. Ama senden çıkıyorsa niye benden çıktı diye bunu düşünmek gerekiyor. Hemen çıkıyor diye kızmamak gerekiyor. Belki videolarını beğenmedim. Belki senin konuşma tarzını beğenmiyor. Belki videoların kalitesini beğenmiyor. Belki yaptığın içerik kendisine uymuyor. Yani bunları düşünmek gerekiyor. Hemen gidiyor diye kızmayalım. Neden benden gidiyor? Yani o kişi neden gidiyor onu bilip onu düzeltmeye çalışmak daha doğru bence arkadaşlar. Yine bazı kanallar kapatılıyor YouTube tarafından. Telif veya ihtar alıp kanalı kapanan arkadaşlar oluyor. Kanalı kapanan arkadaşlar olduğu için de sizin de abone sayınız ister istemez düşüyor. Veya kendisi kapatıyor YouTube kanalını arkadaşlar. Sıkılıyor, uğraşmak istemiyor veya bir işe giriyor ya da çok yoğun bir zaman yoğunluğu oluyor. YouTube'a vakit ayıramıyor, YouTube'a zaman ayıramıyor. YouTube kanalını siliyor. O zaman da sizin abone sayınızda düşüş oluyor arkadaşlar. Ve karşılıklı birbirinize gidip gelmez, birbirinizin videolarını izlemezseniz, yani sadece aktiflik değil, yani sadece kalıcılık değil, kalıcı aktiflik olmadığı sürece de, karşılıklı birbirinize gidip gelme olmadığı sürece de YouTube tarafından abonelikte düşüşler oluyor arkadaşlar. Düşüyorsunuz. Hani insanlar diyor ya, ben senden düşmüşüm. Çok ilginç. Neden böyle oldu? Sen onun videolarını aktif olarak, yani sen ona sadece kalıcılık olduğun için düşüyor. Sen ona kalıcı aktif olsan, yani kalıcılığın yanına bir de aktiflik ekleyip onun videolarına gitsen, onun videolarına izlesen, like, beğendiysen like, beğenmediysen dislike'ını atıp yorumunu atsan arkadaşlar, O zaman kimse kimsenin aboneliğinden düşmeyecek. Bunu yapmadığınız sürece düşüşler olacaktır arkadaşlar. Yani YouTube'da kimse kimsenin ilerlemesini istemiyor arkadaşlar. Kimse kimsenin kanalının büyümesini istemiyor. Çok az kişi karşıdakinin kanalının büyümesini istiyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sürekli birbirine destek veriyor. Ama yani çok fazla destek olmak da bazen iyi bir anlama gelmiyor. Çünkü bazı insanlar destek vereni değil, destek vermeyeni desteklediği için destek verenin verdiği destekler boşa gitmiş oluyor arkadaşlar. Yani sen sürekli gidiyorsun, destek veriyorsun, videosunu izliyorsun, geri geliyor videosunu paylaşıyorsun, yeri geliyor yayınlarını paylaşıyorsun ama senin verdiğin desteği karşıdaki verdiğin desteğin yarısını bile sana vermediği zaman insanlar sinir oluyor. Ben de sana gitmiyorum diyor. Sen sana gelen desteğin karşılığını aynı destekle karşılık vermezsen karşıdaki sana desteğini keser. Bu doğal ve normal bir şeydir arkadaşlar. Yani ben YouTube'da bunları görüyorum. Yani desteğe destek tam kösteği bırakalım. Desteğe destek tam destek deyip birbirimize destek olalım. Birbirimizin kanalları ileriye gidebilmesi için elimizden geleni yapalım diyorum arkadaşlar. YouTube'daki hatalarımızı bir tarafa bırakalım. Kavgaları, gürültüleri bir tarafa bırakalım. Dedikoduyu, yalanı, yanlışı bir tarafa bırakalım. Birbirimizin kanallarına yardımcı olalım. Birbirimizin kanallarına destek olalım. Birbirimizin kanalları ilerleyebilsin diye, birbirimizin kanalları büyüyebilsin diye elimizden geleni yapalım arkadaşlar. O yüzden bunu söylüyorum. Birbirimize destek, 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 destek önemlidir arkadaşlar. Gerçekten videoları beğeniyorsak like'ımızı atın, beğenmiyorsak dislike'ımızı atın. Bir de dislike'a kızmayın arkadaşlar. Dislike kötü bir şey değildir. Dislike da sonuçta bir like'tir arkadaşlar. Bunu sakın ha sakın unutmayalım arkadaşlar. Yani YouTube'da ben bunları görüyorum. Ve bir de bilmediğimiz konu hakkında yayınlarda biliyormuş gibi yorum yapmayalım arkadaşlar. Veya duyduğumuz bir yorumu sanki biz kendimiz biliyormuşuz da söylüyormuş gibi yapmayalım arkadaşlar. İnsanları yanıltmayalım. Kimsenin videonun kanalını sakata düşürmeyelim. Kimsenin kanalını açılacak olan bir kanalı red almasını biz sağlamayalım veya bir kanalın kapanması da vesile olmayalım. Bir kanalın kapanmasına neden olmayalım arkadaşlar. Yani ben kısaca YouTube'da bunları gördüm. Bunları da sizlere dile getirmek istiyorum. Destek önemli arkadaşlar. Gidelim. Hani hep gelsinler de gideyim değil de gideyim de gelsinler olarak yaparsak bir yere varabiliriz. Yani desteğe destek tam köstek değil de desteğe destek tam destek dersek illaki bir yere varabiliriz arkadaşlar diyorum ve videomu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay bay. Görüşürüz.